Erdem, bak anneciğim, burada ne var? Gördün mü? Burada hayvan şekilleri var anneciğim. Bunu şimdi dolabımıza yapıştıracağız. Hadi bunu açalım. Aç anneciğim paketini. Şuradan açalım anneciğim. Bir dakika yardım edeyim. Evet. Hadi çıkar anneciğim içindekileri. Çıkar oğlum içindekileri. Wow. Aa, çıkmadı mı? Dur ben sana yardım edeyim anneciğim. Evet. Bakalım. Hepsi çıkmış. Anneciğim bunları dolaba yapıştırabiliriz. Tak hadi buraya. Tak anneciğim. Gördün mü? Bu bir papağan. Aa, çok güzel. O neymiş? Ona bakalım hemen. Bu da bir kuzuymuş Erdem. Bak anneciğim, bu bir kuzu. Başka neler varmış? O neymiş anneciğim? Aa, o da bir neymiş bakalım. Bu neymiş acaba? Aa, bu bir ayıymış anneciğim. Bal yiyor bak. Gördün mü? Başka neler varmış? Bak burada maymun var anneciğim. Gördün mü? Maymun var burada. Bunu da yapıştıralım. Evet. O ne anneciğim? Ona bakalım. Bakalım anneciğim. Aa, bu hav hav Erdem. Köpekmiş anneciğim bu. Hav havmış bu. Bunu da buraya yapıştıralım. Başka neler varmış? O neymiş, buna bakalım. Wow, bu da büyük bir gorilmiş. O neymiş? Bu da bir ahtapot. Pembe sarılı ahtapot. Ahtapotmuş anneciğim o da. Bu neymiş? Buna bakalım. Ah, bu kaplumbağaymış anneciğim. Tospikmiş bu. Hadi yapıştır onu da. Başka neler varmış? Ah, burada da bir yengeç varmış. Erdem, o da yengeç anneciğim. Yengeci de yapıştır. Evet, oraya yapıştıralım. Çok güzel oldu anneciğim. Başka neler var bakalım mı? Burada başka neler varmış acaba? Bak bak bak. Aa, burada bir eşek varmış Erdem, gördün mü anneciğim? Bu da bir eşekmiş. Bunu da buraya yapıştıralım. Sen ne yapıştırdın ona bakalım. Bu da bir keçiymiş anneciğim. Bu bir keçi. Gördün mü? Bak burada bir balina var Erdem. Gördün mü anneciğim? Su fışkırtıyor, üstünde su çıkıyor. Bunu da buraya yapıştıralım. O neymiş? Bu çöpmüş anneciğim. Bu kağıt. Bu neymiş? Aa, bu tilki mi acaba? Galiba bu da bir tilki sanırım. Bunu da buraya yapıştıralım. Bu ne anneciğim?
Aa, bu da tavukmuş anneciğim bunlar. Yumurtası da varmış. Onlar da tavukmuş anneciğim. Onu da yapıştır oğlum oraya. Yapıştır bebeğim. Aferin sana. Başka neler kaldı? Bak bakalım. Bu neymiş? Ah, burada bir at varmış anneciğim. Gördün mü, bu bir at. Bunu da buraya yapıştıralım. O neymiş? Ona bakalım. Wow, bu da bir balıkmış Erdem. Bu balık anneciğim. Bunu da buraya yapıştıralım. Bu neymiş? Bu da bir çekirge. Mantarın üstüne çıkmış çekirge. Bunu da buraya yapıştırdık. Bu neymiş? Bu da bir zürafa anneciğim bu. Çok güzelmiş. Onu da yapıştır buraya. Yapıştır oğlum. Başka neler kaldı? Aa, burada da bir kanguru varmış. Gördün mü anneciğim? O bir kanguru. Onu da oraya yapıştıralım. Ay çok güzel oldu anneciğim. Bir sürü hayvanlar varmış. Başka neler kalmış? Bunları çevirelim böyle, ters çevirelim bunları. Bunları böyle ters çevirelim. Başka neler varmış? Hemen hepsine bakalım. Aa, burada bir yılan varmış. Anneciğim gördün mü, bu bir yılan. Bunu da yapıştıralım. Aa, Erdem de inek yapıştırmış. İnek varmış orada. O ne anneciğim, onlara bakalım. Aslan varmış. Wow, bir de sincap varmış burada. Evet, bir sürü hayvanlar çıktı. Ah, Erdem burada da civciv varmış anneciğim. Küçük sarı civciv. Başka neler var? Orada da bir sincap oy. Ah, sincap oymuş ya. Bu neymiş acaba? Bu neymiş? Bunu bilemedik Erdem. Onu bilmiyorum anneciğim. Bu neymiş? Tilki mi yoksa bu? Bu tilkiye benziyor galiba. Gördün mü anneciğim? Çok güzel oldu. Erdem bunlarla oyun oynayacak. Evet, çok güzel oldu değil mi anneciğim? Bakalım mı şimdi bütün hepsine? Sevdin mi oyuncağını Erdem? Sevdin mi anneciğim? Çok güzelmiş değil mi oğlum oyuncaklar? Bir sürü hayvanlar varmış. Rengarenk çok güzel oldu dolabımız. Artık Erdem burada oyun oynayacak. Böyle düzeltelim hayvanlarımızı. Evet, bu bir hav hav. Köpekmiş anneciğim o. Hav hav. Bak bana Erdem.
Erdem. Evet anneciğim, sevdin mi? Beğendin mi oyuncaklarını? Çok güzellermiş değil mi anneciğim? Bir sürü oyuncağımız oldu. Gel buraya gel, bay bay yapacağız şimdi. Hadi bay bay yapalım. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap anneciğim.